İmanın şubesi ne demek? İmanın şubeleri ne demek? İman bir petek düşünelim. Arının içerisine bal doldurmak için hazırlamış olduğu bir petek düşünelim. O petekler gözenek gözenektir. İçerisinin dolması lazım ki ne kadar dolu olursa, tabi doğal olmak kaydıyla, ne kadar dolu olursa arının kıvam vererek, beslenerek, çiçeklerden özünü alarak, harici glikozlar, şekerler katılmadan o petekler ne kadar dolu olursa o kadar kıymetli olur. Hiç kimse gidip de bir satış yerine, bir markete bomboş gözenekli peteği almaz, alıcısı olmaz. Aynen bunun gibi kul da Rabbına kendisini arz edecek. Hazreti Allah şöyle kulun iman peteğine bir bakacak. Bomboş. Kıymet olur mu? Değeri olur mu? İşte bu imanın peteğindeki şubeleri, gözenekleri bir bir doldurmak lazım. Bir arı gibi. Müteaddit hadisi şeriflerde Allah'ın Resulü mümini arıya benzetiyor ya, arı gibi balını almak lazım. Çiçeklerden bir bir gezmek lazım ki imanın gözeneklerini doldurmak. İşte bu mana ifadesini ortaya koyma noktasında imanın şubeleriyle alakalı pek çok eserler yazılmış, kitaplar yazılmış, makaleler ele alınmış. Aslında bu bir mümin için, Müslüman için çok çok önemlidir. Benim peteğimi, iman peteğimi, gözeneklerini bomboş olduğu halde Rabbimin huzuruna varmayalım diye o imanın gözenekleri nedir? Nasıl doldurulur? Ne şekilde onlar doldurmak lazım? Bunu bilmek lazım. İmam Beyhaki meşhur Şuab-ül İmani var. İmanın şubelerini anlatan çok geniş ciltlere böyle hasretmiş olduğu kitabı var. Şuab-ül İman. Daha sonra onun muhtasarları var. Muhtasar Şuab-ül İman de İmam Beyhaki'nin. Her mümin, her Müslüman ben Rabbimin huzuruna vardığım zaman iman peteğimin gözenekleri dolu olmalı. Bu şekliyle İmam Beyhaki de bu hadis-i şerife bakmış. El imanu bid'un ve sittune ev bid'un ve seb'une şube, 60 küsür veya 70 küsür şubedir. O da bir çalışma yapmış. Baştan sona Kur'an-ı Azim ve sünnet-i seniye üzerinde demiş ki ben bu 60 veya 70 küsür iman şubesini ayetlere, hadislere bakarak bulmam lazım. Ve 77 maddeyi ortaya koymuş. İmanı şubelerini arz etmiş olduğu 77 madde, her birisinde kifayet miktarı anlatmış, ayetleri koymuş, hadis-i şerifleri koymuş. Biz en azından imanın şubesini, imanın şubelerini aynen bir arının peteğinin gözeneğini doldurma aşkı şevkiyle bu maddeleri burada başlıklarını olsun arz etmek istiyorum. Önemli bir mevzu, mühim bir mevzu. 77 tane madde. En azından bunları şöyle bir duyalım, dinleyelim. Belki bizim için basit gördüğümüz, hafife aldığımız veyahut da dikkatimizden kaçan maddeler olabilir. Bu vesileyle İmam Beyhaki'nin Şuab-ül İman'ında temel almış olduğu o 77 imanı şubesini arz ediyorum ki Rabbimden tazarru niyazım da şudur. Ya Rab, bu imanın şubelerini, iman peteğimizin gözeneğine bir bir hakkıyla doldurmayı nasip eyle. Şu yaşamış olduğumuz dünyada, şu yaşamış olduğumuz alemde huzuruna vardığımız zaman iman peteğinin gözenekleri bomboş olduğu halde huzuruna varıp da mahcup olanlardan, rezil olanlardan eyleme diyerek bu şekliyle arz etmeye gayret edeceğim efendim. Birincisi el-imanu billah, Allah'a iman etmek. İkincisi el-imanu bi rusulillah, Allah'ın rasullerine iman etmek. Üçüncüsü el-imanu bil melaike, melaike-i kirama iman etmek. Dördüncüsü el-imanu bil Kur'an ve cemi'il kütüb, Allah'ın göndermiş olduğu kitapların tamamına ve Kur'an-ı Kerim'e iman etmek. Beşincisi el-imanu bil kaderi hayrihi ve şerrihi, hayırlısıyla şerlisiyle kaza kadere iman etmek. Altıncısı el-imanu bil yevmil ahiri, ahiret gününe iman etmek. Yedincisi el-imanu bil ba'thi ba'del mevti, öldükten sonra tekrar dirileceğine iman etmek. Sekizincisi el-imanu bi haşrin nasi ba'dema yub'asune min kuburihim, İnsanlar kabirlerinden diriltildikten sonra tekrar mahşer yerinde toplanacaklarına iman etmek. Dokuzuncusu el-imanu bi enne daral müminin ve me'vahum el cenne ve daral kafirin ve me'vahum en-nar. Müminlerin varacağı yurt cennettir. Kafirlerin varacağı yer ise cehennemdir. Buna iman etmek. Onuncusu el-imanu bi vücubi muhabbetillah azze ve celle. Allah sevgisinin, Allah'a muhabbet beslemenin imanın bir vücubiyet olduğuna iman etmek. 11.si el İmanu bi vücubil havfi minallahi azze ve celle, aziz ve celil olan Allah korkusu. 12.si el imanu bi vücubir raca azze ve celle, aziz ve celil olan Allah'ın rahmetine karşı ümit var olmak. 13.sü el imanu bi vücubi tevekkülü alallahi teala, Allah Teala'ya tevekkül etmenin gerekliliğine iman etmek. 14.sü el imanu bi vücubi muhabbetillahi teala bi muhabbetin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselama muhabbetin vacip olduğuna, gerekli olduğuna iman etmek. 15.si el imanu bi vücubi tazimin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ihtiramihi, Allah'ın Resulüne hürmet etmenin, tazim etmenin, saygı göstermenin gerekli olduğuna iman etmek. 16.sı şuhul mer'i bidinihi, kişinin dini hususunda gayretli olması. Hatta yekunel kazfu finneri haberi minel küfri, ta ki bir kimse diyecek ki ateşe atılmam, dinimden çıkmamdan benim için daha hayırlıdır diyecek şekilde dinine düşkün olması. 17.si talebül ilmi, ilim öğrenmek, bunun gereğine iman etmek. 18.si ilmi öğrenmek yetmez, neşrül ilmi, ilmi bütün aleme yaymak için gayret etmek. 19.sü Tazimul Kuran bi taallumihi ve ta'limihi, Kur'an'ı hem öğrenip hem de öğretmek suretiyle Kur'an'a tazim göstermek. 20.si et-taharatu, gerekli temizliklerin tamamına iman edip gereğini yerine getirmek. 21.si es-salavatul hamsu, 5 vakit namaz ve onların farz olduğuna inanmak. 22.si zekatü, zekat. 23.sü es-siyâmü, oruç. 24.sü el-i'tikâfü, Ramazan-ı Şerif'te itikafa girmek. 25.si el-haccu, hac etmek. 26.sı el-cihadu, imanın zirvesi, dinin zirvesi olan cihad etmek. 27.si el-murabitu fi sebilillah, Allah yolunda nöbet tutmak. 28.si es-sebatu indel aduvvi ve terkul firar, düşmana karşı sebat etmek ve kaçmamak. 29.sü el humsu minel magnem ilel imam ve ummalihi, ganimetlerin 5'te biri imam ve onun görevlerine hassedilmesinin gerekliliğine inanmak. 30.sü el-itku bi veçhillahi teala, Allah rızası için azat edilen kölelerden sevap olduğunu bilmek. 31.si el-keffarat vel vacibatu bil cinayet, kefaretlere ve gerekli olan suçların karşılığı bir takım düzenlemelerin tamamının meşru kılındığı şekliyle kabul etmek.
32.si el-ifâ'u bil ukud, akitlere vefa göstermek, verilen sözlere vefakar olmak. 33.sü ta'ddidu ni'amillahi ve şükruha, Allah'ın nimetlerini bir bir sayıp Ya Rab demek ama gereğini şükürle yerine getirmek. 34.sü hifzul lisan amma la yuhtacu ileyh, muhtaç olunmayan, gerekli olmayan her hususta dili muhafaza etmek. 35.si el emanetu ve ma yecibu fiha min eda ile ehliha, emanetleri kısaca ehline vermek. Kim neyin emini ise, ehilse ona emanetleri tevdi etmek. 36.sı tahrimu katlin nefsi, adam öldürmenin haram olduğunu bilmek. Tabi savaş hali hariç, o zaman Allah yolunda cihattır, üzerine düşeni yapar. 37.si tahrimul furuc vel iffe, iffet sahibi olmak, haramlara göz dikmemek. 38.si kabdul yedanil envel, kendine ait olmayan mallardan el çekmek, hani arsızlık, hırsızlık, gasp etmemek. 39.sü vücubu teverru fil metaim vel meşarib vel melabis, yemelerde, içmelerde, giysilerde haram olan ne varsa hepsinden uzak durmak. 40.sı tahrimu el melabis ve zeyyid vel evani, yani haram olan elbiseler, giysiler, kıyafetler, kafirlere ait olan alametler varsa bütün bunlardan da uzak durmak. 41. imanın şubesi tahrimul melaib vel melahi el muhalifeti li şeriatı, şer'i şerife muhalif olan oyunlar, eğlenceler, bunlar haramdır. Bunu haram bilmek, bu da imanın şubeleri içerisinde arz ediyor İmam Beyhaki. 42.si el-iktisadu fin nefakati ve tahrimu eklil mali bil batili, harcamalarda tutumlu olmak ama batıl yere de malları harcamamak. 43.sü terkül gilli vel hasedi ve nahvihe, kalpte haset, fesat, fitne hepsini terk etmek, atmak. 44.sü tahrimu a'radin nasi, insanların gıybetini yapmanın haram olduğunu, haysiyetini rencide edecek söz söylemenin haram olduğunu bilmek. 47.si mualecetu kulli zenbin bittevbe, her bir günahı tövbeyle tedavi edip hemen tövbeye yönelmek. 48.si el-karabin, Yani bütün kurbanlar, mesela hac kurbanı var, adak kurbanı var, vacip kurban var. Bunları aynen yerine getirmek de imanı şubelerinden sayılmıştır. 49.sü taatül emri, emre itaat etmek, mutlak itaat Allah ve Resulü, mukayyet itaat, onun dışındaki itaatler. 50.si et-temessükü bimâlihil cemaatü, İslam cemaatinin üzerinde olduğu İslam cemaatine sarılıp ayrılıklara düşmemek. 51.si el hukmu beynen nâsi bil adli, İnsanlar arasında hükmederken adaletle hükmetmek imanı şubesinden. 52.si el emru bil maruf ve nehyü anil maruf, emri bil maruf, el emru bil maruf ve nehyü anil münker, emri bil maruf, nehy anil münker yapmak. 53.sü et-teavunu alel birri ve takva, İyilik ve takva üzerine yardımlaşmak. 54.sü el hayâ'u, utanma duygusu haya. 55.si birrül valideyn, ana babaya iyilik yapmak. 56.sı sılatur rahim, akrabayı gözetmek. 57.si husnül huluk, güzel ahlak sahibi olmak. 58.si el ihsanu ilel memaliki vel huddem, hizmetçiler, köleler, zayıf düşmüşler, onlara iyilik ve ihsan üzere olmak. 59.sü hakkus sâdetelel memalik, tabi kölelerin de efendiler üzerinde hakkını ise onu yerine getirmesi. 60.sı hukukul evlad vel ehali, evladın, iyalinin, ahalinin de üzerindeki ana, babası, hacısı, hocası o hakları yerine getirmesi. 61.si mukarabetu ehli'd-din ve meveddetuhum ve ifşâ'us selam beynehum vel musafatu lehum. Din, diyanet ehli, mümin, Müslümanlar yakın duracak, muhabbet edecek, sevgi gösterecek. Onlarla aynı şekilde muhabbetini, kardeşlik hakkını, hukukunu yerine getirecek. 62.si raddüs selam, selam verdiği zaman ve aleyküm selam diye selama cevap verecek. 63.sü iyadetül merid, hasta ziyareti. 64 es-salatu ala men mâte ve huve ehli kıble, ehli kıble olduğu halde mümin bir kimse ölmüşse cenaze namazını kılmak. 65. Teşmitül atis, bir kimse aksırdı elhamdülillah dedi, ona yerhamükallah demek. 66.sı fi mübaadetil küffar vel müfsidin vel münafikin, kafir, münafık, müfsit, onlardan uzak durmak.
67 ikramul cer, komşuya ikram etmek. 68 ikramul dayif, misafir ikram etmek. 69 es-sitru ale sabil kuruf, günahkarlar sıkıntı içinde ayıpları kusurları örtmek. 70.si es-sabru alel mesaib, musibetlere sabretmek. 71 ez-zühdü ve gassül emel, dünyada zühd sahibi olmak, uzun emel beslememek. 72.si el-gîretu ve terkül mizâ, kıskanç sahibi olmak, yani ailesini kıskanmak. 23. El imanu el-i'radu anil lagvi, oyun eğlenceden yüz çevirmek, yani işi oyun eğlenceye dökmemek. 74. El cudu ve sehâvu, cömert olmak. 75. Rahimus sagir ve tevkirul kebir, küçük büyüğüne saygı gösterecek, büyük de küçüğüne şefkat edecek. 76. Islahu zâtil beyn, araları düzeltmek. 77. Belki en önemlilerinden en yuhibber racul li ahihil muslim ma yuhibbu li nefsihi, bir mümin kendisi için istediğini din kardeşi için de istemesi. İşte bütün bunlar İmam Beyhaki'nin Şuabul İmanında saydığı imanın şubeleridir. Rabbim bu imanın şubelerini hakkıyla iman peteğine bir bir doldurup da Rabbinin huzuruna imanı kamil olarak çıkanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.